İnni leekrahu en yekune miqdara lisanir racul fazilen ala miqdarı ilmih. Benim hoşuma gitmez, ikrah ederim, sevmem. O mekruh kelimesinden ikrah ederim, sevmem ki bir insanın dili kendi bilgisinden daha fazla olsun. Dili kendi ilminden, bilgisinden daha nedir? Çok olsun, fazla olsun. Bizler birçok toplum içerisinde özellikle ilmi konularda zarar ve de ziyanı kendisini bilgili sanıp da durmadan konuşan insanlardan görmekteyiz. Özellikle de sosyal medyanın bu kadar yaygın olduğu ve de insanların görüş bildirmesinin bu kadar rahat olduğu bir dönemde. Önüne gelen ne diyor ki benim görüşüme göre İslam dini böyledir. İslam dini böyle buyuruyor, Kur'an böyle buyuruyor benim görüşüme göre. Herkes kendi görüşünü bildirmekte. İmam Aleyhisselam da buyuruyor ki bir insan kendi bilgisi miktarınca konuşmalıdır. Bir işin dalında, konusunda bilgi sahibi ise o bildiği miktarı konuşmalıdır ama bilgisinin dışından konuşulmasını ben sevmiyorum diye buyurmaktadır. Zaten en fazla zararı da bilmediği halde bildim diyenler vermektedir. O meşhur söz vardır ya, diyor ki bir konu hakkında bilgin varsa konuş ki insanlar senden faydalansınlar. Ve eğer de bilgin yok ise sus, köşede otur ki, tabiri biraz ağırdır tabii ki de, adam sansınlar, adam diye düşünsünler. Çünkü insan yersiz konuştuğu zaman kendisini düşürmektedir. Yersiz konuşan bir insan kendi değerini ne yazık ki düşürmektedir. Onun için de insanın fazla konuşmaktan çok az konuşması tavsiye edilmiştir. Yine meşhur atasözümüz bize bu noktayı özellikle hatırlatmaktadır. Konuşmak gümüş ise susmak altındır diye. İnsanın Allah ne yapmıştır? İnsana iki tane kulak, bir tane de dil vermiştir. Yani insana demiştir ki dinleme bölümün konuşma bölümünden daha fazla olsun. İki kulak verdim ki daha fazla dinle. Az konuşan da az hata yapar. Çok konuşan çok hata yapar. Çok konuşan işin içerisine yalan katar, iftira katar, gıybet katar. Onun için de İmam Aleyhisselam bu güzel cümleyi buyurdu. Ben bir insanın dilinin kendi bilgisinden uzun olmasını sevmem.